Kıymetli kardeşlerim, otuz yıl önce Karabağ toprakları Ermeniler tarafından işgal edilmişti. Elhamdülillah ülkemizin desteğiyle beraber Azerbaycanlı kardeşlerimiz tekrar orada kontrolü ele geçirdiler. Ve oradaki Ermenilere şu teklif yapıldı. Eğer isterseniz Azerbaycan kimliğiyle beraber yaşayıp burada düzeninizi bozmadan hayatınızı sürdürebilirsiniz denildi. Buna rağmen onlar böyle bir teklifi kabul etmediler ve orayı terk etmek istediklerini söylediler. Bize ecdadımızdan miras kalan insanca muameleyi yaparak Ermenilerin tahliyesi başlatıldı. İşgalden kurtarılan toprakların içerisine girildikçe acı manzaralarla karşılaşıldı. Bunlardan en acısı olan ise Malıbey köyünde olan caminin minaresi yıkıldığı, caminin yakıldığı ve ahır olarak kullanıldığı görüldü. Şimdi ülkemizde Azerbaycanlı kardeşlerimizin zaferinden hoşlanmayan, hatta sanki orada bir mağduriyet yaşatılmış gibi anlatanlara soruyoruz. İşgal ettikleri topraklarda çocuk yaşlı demeden kışın ortasında çıplak ayaklarla tahliye edenler mi daha insani, yoksa her türlü lükslerini düşünüp otobüslerle ve özel arabalarıyla tahliye edilirken ikramlar veren Azerbaycan mı daha medeni? Elbette ki Azerbaycanlı kardeşlerimiz kendilerine yakışanı yapmıştır. Ermeniler otuz yıl önce ise kendilerine yakışanı yapmıştır. O yüzden kimse mağduriyet edebiyatı yapmasın.